Nereye atlayalım?
Zarki'ye doğru gidelim mi böyle sonlara doğru?
Olur. Araç bulur muyuz? Araç bulamazsak alanı atmazsa çok uzak kalıyor ama gidelim ya, fark etmez.
Genelde araç çıkıyor ama
Hemen de olur, Zarki de olur. Ya bu normal modda her şeyi kısmışlar ya. Ç- yani derecelideki gibi çıkmıyor.
artık şansımıza.
O Zarki'de muhtemelen bir tane araba çıkacak şimdi. Let's go. Yalnız bizle gelen olacak herhalde ha. Ha, Severni'ye döndüler. Harika. Vallahi yalnızız. Tamam. <laughs> Bir anda herkes Severni'ye atladı. Etrafta paraşüt yok değil. Değil mi gelen? Tamam, ben bu evlere iniyorum.
Sanki yok gibi ama
Yok yok. Ee,
şurada bir araba var, iş çalışıyordur.
Georgopol'un bizden taraftaki evlerine doğru dönüp inenler var. Tamam.
Evet, araba çalışan bir araç. Tamam.
Sanki hangarların orada bir araç daha görüyor gibiyim ama.
Oo, biz kaçıncı şey şahıs girmişiz?
Ben de mi T P P oynayamayanlardandım?
Alanı verdiği yer.
Vallahi bunda ona alıştım ya.
Şey yaparız. Ha.
Oha, yine benim X buldum. Ama silah yok.
Ay başım döndü. Neredeydi o silah? Ya Sevenli'den giderim. Alan o tarafa at.
Birinci şahısa alışınca üçüncü şahıs sanki adam hareket etmiyor gibi geliyor.
Şahısa alışkınsan bu mod çok kolay geliyor da. Şeye...
Çok kötü geliyor. Çok kötü geliyor. Ben mobile oynarken kesinlikle birinci şahıs oynayamıyorum. dört x işaretledim.
Ben bu oyunu aylarca hep beş elli altı ile oynadım. Ben ondan adam vuramıyormuşum ya.
Nasıl ya?
beş elli altıda adamları düşürmüyor ya. Ben bayağı...
Abi herkes Beryl oynuyor.
Bak. Ha. <laughs> Ya.
Ben de onu beceremiyorum. İnanılmaz sekiyor yani.
Beril'den ben de vazgeçtim de A K oynuyorum ben bayağı. Burada Beril var bu arada. Neyse.
Evet, A K güzel.
Yani A K'nin adamı vurup düşürmesine alışkanlık oldu herhalde. Sıkıyorum, çekiliyorum, adam düştü diye bırakıyorum. Yok. beş elli altı ile <laughs> on beş düşürüyor adamları. Beril'e denk geldiğimiz için onlar vurmuş oluyor.
Scarlet'i aldım bu el. Scarlet'ciyim.
dört yüz on altı bırakmıştım ya. Keşke onu alsaydım. Oo, alan nereye vermiş alan ya?
Araç var değil mi?
Var var.
Taverne'den geçeriz ya oraya doğru. Taverne'ye atlayanlar oldu ama oradan
Abi sürekli S K S verip duruyor ya, ben oynayamıyorum şu silah.
ben fullledim abi.
Ses alıyorum bir numaraymış.
Fullledim.
Niye kanki? S K S mi?
Hepsini. Zaten mini'de şey var. altı x bulursanız bana alır mısınız?
sekiz x atayım da sana. Bana dört falan atman lazım ama.
Bende dört x var. Tamam, değişiriz. Oh, alana bak. Stalber'e çıkıp duralım. Tepede kimse yoksa ya. Etrafta araç var mı diye bakıyorum ama.
Ben aldım. Toplayıp geliyorum.
Aha, motosiklet buldum. Oraya kadar koşacağım. Araç var zaten. Tamam.
Kanki ya iki e, Ereğli'ler
Beni yoldan görürsünüz. Ben motosiklet alacağım ama. Siz nereye gideceksiniz yer atın.
Tamam.
Sana doğru geliyorum. Seni alalım.
Sağda da bir araç vardı.
Motosiklet gördüm ya, biraz iki yüz üç yüz metre kaldı. Yalnız araç sesi sizin araç sesi mi?
Bizimki de ya.
Kafana bas konuş yapın bak. Bir araç sesi duyuyorum, kesiliyor sürekli. Ezmeyin abi. Şurada motora bırakacaksın beni. Az kaldı bak şuraya.
Kanki beraber gidelim motora, ben sana şey yapacağım.
Hani motor ya?
Bir sol arkada bak. Kayanın arkası. Tam bırak buraya. Tam bırak. Gel burada.
Ya sana sekiz x atayım ya.
Abi istersen sen kullan.
Fark etmez abi ya. Devam et istersen. Sorun değil.
Tamam. Vallahi çok garip geliyor ya. Üçüncü şahıs olunca.
Caps Lock'a bas. Arada birinci şahıs al. Sonra bir yere bakacağın zaman şey yaparız.
Yapıyorum da işte şey olmuyor.
Ops. <laughs>
Ne onun ismi? Etrafı göremiyorum bu sefer. Avantajsız oluyor.
Bunda dikkat edeceğin şey, birileri genelde pusuyor bir yere, bir anda önüne çıkıveriyor.
Aynen. Bunun benzini bitiyor ha.
Şurada araç var sanki. Ha buggy değil.
Alacaksın mı?
Boş ver buggy ya, çok ses yapıyor.
Yukarıdaki hangarlar dolu oluyor.
Boş gibi bence ama.
Önümüz boş, önümüz boş gibi. Ya burada durmayalım ya, burası çok sakat bir yer.
Direkt alanın ortasına gidelim. Sen işaretlediğin yer.
Şurada bir evler var, bunlar boş mu? Bu evler çok güzel.
Dur bir keselim. Bir bakalım mı? Ben bir kontrol edeyim.
Ben şöyle motorla biraz şey yapayım.
Tamam. Valla boş gibi duruyor ama bilmiyorum.
Ya.
Boş gidiyor.
Boş boş. Ama alanı zaten attı.
Alan
Of. Neyse, biniyorum tekrar motora. <laughs>
arabamda.
Alanı buradan çekmez diye düşünüyordum.
Ara gidelim isterseniz.
Ay tüt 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 tüt. Amına kodum.
Ha siktir ölüyorduk.
<laughs> O kadar da freni sıktım o hareketi yapmasın diye ya. Aman be.
Şimdi. Hadi bunu
Allah Allah.
Hayda.
Hayırdır inşallah bugün. <laughs> Seni öldürmeden bırakmayacağım oğlum. <laughs>
Araba var, araba var.
At boşa gitsin.
Nerede abi?
Abi etrafta kurşun sesi yok ya.
Harbiden ha, nerede lan bunlar? Hepsini pusuya yattı anasını satayım. Oo, dikkat edin.
Aha orada orada orada. Gördün mü?
Yok görmedim de dur dur tek kişi geldi.
Kapı, kapıdan çıktı, kapıdan çıktı orada. Tek kişi değildir o ya. Yatıyor orada bak.
Tek mi?
Tek yani tek değildi de ee, bayılmış yani.
Ben düşürdüm abi.
Arkadaş arkadaşları yakında olabilir. Buraya dur lan şuraya da bakayım deyip gidenlerden bu, benim gibi bu. <laughs>
Bir arkadaşa bakışıp çıkacaktım diyor.
Aynen ben de hep öyle yaparken ölüyorum. Şu aşağıdaki evde muhtemelen
Nereye gitti bu adam?
öldü ya. Burada.
Aldım, aldım. Loot var mı üzerinde?
Var var, her şey vardı.
Nerede?
İşte bak. Arkanda. Sen arkanda nereye bakıyorsun? Şşş. <laughs> Allah'ım şurada ya, gel.
Ha.
Delirtme beni. <laughs> Vururum vallahi bak kafana sıkarım. <laughs> Lan? Arabada biri mi oturuyor?
Ha nerede?
Aa, araba geçiyor. Arkadaşları geldi işte. Hop, arkadan bir araba daha. Oo, üç araba geçiyorlar. Ellemeyin bunları, ellemeyin.
Zaten çıkayım görüş yok.
Korna çalıyorlar. Bunlar kesin hile ya. Korna çalıyor bak yavşak. Bu arada arkamızdan başka bir araba daha mı geliyor? Buggy, muggy. Herkes daha yeni geliyor ya.
Lan beş elli altı çıkmamış bundan hiç. Bana beş elli altı lazım. Ben şu eve gireyim bir.
Evin balkonunda. Dediğim yerde adam var.
Ha burada adam var. Bu bizimki mi? Aynen.
Ben korkmuş.
Araç. Bizim adam düştü ya.
Gördüm seni çocuk.
Nerede kanki?
O işaret atmıştım az önce, kırmızı bir ev var ya, onun e, bir buçuk katı gibi bir kat var ya. Onun oraya çömelmiş şekilde ateş ediyor. Sadece kafası görünüyor. Bayağı cover'lı ateş ediyor. O yüzden dikkat et. Düşürür yani bu bizi. He. Ben fare var varmış yanında. Nerede gördün?
Senin tarif ettiğin yerde.
Aynı katta mı duruyor?
Aynı katta camın içinde.
Ağaçlardan ben...
Bir dakika. Sol üstte biri mi var şey Voxy?
Sanki eve sıktım da orada sanki birini gördüm gibi camda. Acaba sen bildin mi kırmızı?
Aynen aynen o evin içinde var biri.
Bu araç bizim değil galiba.
Ya oradaki tek başına galiba ya. Dalsak mı şuna? En fazla üç kişidir. Biz de üç kişiyiz. üçe üç alırız. Bu burada vurduğumuz adamın arkadaşı o muhtemelen.
Aynen. Biraz alan oynayalım bence ya. Alan.
Şey... Bir şey geliyor.
Arkayı kesiyorum alandan gelen var mı diye.
Evet evet burada bir araba Z'ye bastı galiba. Buggy sesi vardı. Bak burada buggy var.
Aynen.
Gördün mü?
Aşağı.
Kayaya geldi. Ee, Fiverr dikkat et.
Yakın bize ya. Nerede var görüyor musunuz?
Galiba.
Bir çukurda var ya, ben göremiyorum.
Bir kişiymiş. Direkt öldü mü o?
Direkt öldü.
Gördüm.
Alan nerede? Üf.
Ah.
Araçlarla gidiyoruz. Tamam.
Geliyor.
Şu ev dolu ama o eve kapamaz. Ne diyorsunuz? Yürüyerek mi araçlarla mı? Ha, öndeki yer de boşaldı. Arabaya binip gitmişler gördüm. Siz ikiniz arabaya binin. E, ben motorla gideyim. Neyse gel hadi.
Öldürme bizi.
Nereye gidelim?
Arabaya biri binse iyiydi ya. Ateş ederdi.
Ben arabada.
Ha. Tamam tamam gitmeye gerek yok. Tamam dur dur dur. Dur dur tamam. Çünkü bu tepenin üstünde oyun oynanacak şimdi. Bir eve bakalım.
Kırmızı evdeki araba ha şurada. Üf.
Hemen.
Çok kötü vurdum lan adamı. Bot muydu lan bu?
Şu aşağıdaki kırmızı ev dolu olmasın ya.
Yok, oradan arabayla binip gitti, gördüm. Ha, tepede kırmızı bir araba var. Aa, burada drop var lan.
Sanki bence son an yedirmezler ama.
Yok, onu almışlardır şimdi.
Yönetsen.
Onu almışlardır, şu an onu kesiyorlardır.
Aynen. Geçen bizi pusuya düşürdük. Alanı bizden yana verse çok güzel olacak ya. Şu aşağı kırmızı eve bak. Çıkan olursa falan alan geldi çünkü. Arkamızı bir sağlam alsa.
Ne önümüz nereye attı ya? Adamlar arkamızda ya.
Ya has. Nerede?
Çekmiş bunlar muhtemelen. Şey nerede bu? Başında.
Şu sırt, sırt, sırttan gidelim. Hangi yön kanki?
Hadi go. Araçlarla gidelim. Ya da yürüyelim mi ya? Yetişir miyiz?
Ya, yürüyelim.
Bilemedim.
Bir dakika diyor. Hatta çok fazla zamanımız var. Aşağıya bakıp gidelim bir. Dikkat edelim. Arka vurmasın da bizi şu an.
Ee, o drop'un arkasında adamlar vardı. Benim vurduğumu başkası öldürdü zaten. Düşürdüğüm.
Ama on bir kişi kalmış bu arada. üç takımız galiba.
Jeep var ileride yüz ellide. İki tane.
O zaman dikkat edelim oraya.
Yukarıda da Toroslar var. Evet, onlar o kayayı almış.
Işık tam ara
Oo, güzel yer almışlar ha adam.
aralarında kalacağız bu arada.
Yanımızdan basıp geçtiler ya, sıktık hani öylesine. Var bunlar.
Hı. Aynen. Abi çok güzel yerde var ama ya.
<laughs>
Biz bence buraya
Nereye gideceğim buradan?
Bak kayaların arkasından şu an bizi izliyorlar.
arkamıza bakalım, arkamıza. Arkamıza bakalım, arkamıza.
He?
Kanki yukarı oynamamız lazım. Başka gidecek yer yok.
Dümdüz, dümdüz ileri gitmiyor mu? Yakın mı?
Aynen. Hassiktir ya, alan geldi. Hadi koş abi. Sikeyim.
Kayaların oradan alana girebilsek süper olurdu da. Ben bu ev alanın içinde mi? Vay anasını. Adamlar evde muhtemelen.
Şu kayalarda var. Solu kapatıp mı gitsek?
Evde de var biri.
Aa, abi sağdan kayadan sıkıyor, kayadan kayadan. Ya ama siktir ya.
Niye gö- ben niye göremiyorum bunu ya?
Kayaya kamp yapmış, ne olacak?
Ben sana dediğim gibi bak o kayadan bizi izliyor değil mi?
Bir seyredelim, seyredelim.
Orada.
Seyredelim bir. Bak kayaya yatmış.
Durduğu yere bak ya, şu saçmalığa bak.
Çakal bunlar ya. Oyun mu oynuyorlar ki böyle?
Aynen.
Abi ben dürbünle baktım, adam görünmedi yalnız orada.
Saklan. Ya ben cam basarken, kit basarken direkt beni düşürdü zaten. Şuraya bak ya. Burada herkes oynar bu oyunu ki.
<laughs>
Neyse abi yem dönelim, izleyelim.
Dedim ya az kaldı zaten. İki kişi kaldı. Bitti.
Aa, adamlar dört kişiyi tertemiz yerden bitirdiler vallahi.
<laughs> Ne oluyor bu böyle? Tuhaf tuhaf şeyler oluyor.